Geyik yavrusu. Yavru geyik daha çok küçüktü. 4 gün önce dünyaya gelmişti. Yaşadığı yuva bir ormanın içindeydi. Her sabah uyanınca ilk iş sütünü içerdi. Biraz dolaştıktan sonra yeniden uyurdu. Anne geyik her erkenden yuvadan ayrılınca yavru geyik tek başına kalıyordu. Bir gün yine tek başına kaldığı bir sırada tek başına dışarı çıkmaya karar verdi. Nereye gideceğini tam olarak bilmiyordu. Ormanda yürüyebileceğini düşündü. O sabah hava ormanda yürümek için gerçekten de çok güzeldi. Bahar güneşi ormana ışık saçıyordu. Kelebekler pır pır uçuyor. Kuşlar cik cik ötüyordu. Yavru geyik bu geziden çok hoşlandı. Bir daha yürümek istedi. Yolda minik bir karınca ile karşılaştı. Minik karınca, "Hey yavru geyik," dedi. "Sakın yuvadan fazla uzaklaşma. Sonra yolunu şaşırır, evini bulamazsın." Yavru geyik, "Teşekkür ederim," dedi. "Biraz daha gezmek istiyorum. Sonra yuvaya döneceğim."
Yavru geyik karıncanın yanında ayrıldı. Yola devam etti. Kulağına uzaklardan güzel ezgiler geliyordu. Koşarak sesin geldiği yere vardı. Burası minicik bir göldü. Gölün üzerine nilüfer çiçekleri kaplamıştı. Yavru geyik şarkı söyleyen kurbağalara "Günaydın," dedi. Kurbağalar da geyik yavrusunu görünce şarkı söylemeyi bırak, "Aa," dediler. "Bu bir yavru geyik, daha yeni doğmuş. Korkmadan nasıl da ormanda gezebiliyor?" Yavru geyik bu sözlere çok alındı. Ama oradaki yaşlı bir kurbağaya yavru geyiğe hak verdi. "Yavru geyikler de gezebilirler," dedi. "Yoksa siz hiç yavru olmadınız mı? Her canlı önce yavru olur, sonra büyür." Yavru geyik sevindi. "Yakında ben de büyüyeceğim," dedi yaşlı kurbağaya. Biz seni yavru olduğun için kanamıyoruz. Yavru olmak çok güzeldi ama senin böyle yalnız gezmene çok şaşırdık. Bu çok tehlikelidir. Sanırım yuvanda da izinsiz olarak çıktın. Öyle değil mi? Yavru geyik izin almaya fırsat bulamadı ki, dedi. Annem yuvada yoktu. O yuvadan çok erken ayrılır, yiyecek bulmaya gider. Öyleyse sana çok kızacaktır. Annem beni çok sever. O bana hiç kızmaz. O zaman bil ki çok üzülecektir. Hemen yuvana dönmelisin. Yavru geyik kurbağalara hak verdi. Geriye dönüp koşa koşa yuvasına döndü. Zavallı anne geyik yuvasının kapısında iki gözü iki seçme olmuş ağlıyordu. Yavru geyik, "Anneciğim, lütfen ağlama, bak buradayım işte," dedi. Anne geyik üzgün üzgün yavrusunu kucakladı. "Yuvandan izinsiz ayrılmana üzülüyorum," dedi. "Ya başına kötü bir olay gelseydi, o zaman ben yavrusuz ne Yavru geyik annesinden özür diledi. Bir daha yuvadan izinsiz ayrılmayacağına söz verdi. O gece anne ve yavru geyik birlikte yattılar. Güzel, mutlu rüyalar gördüler.